Hepinize selam arkadaşlar. Ben Doğukan Murcielago. Ee, D C yediğimiz için oyundan e, ben video çekemiyordum. Ayrıca iş, işe başlamıştım. Yorgundum, video çekmeye zamanım kalmıyordu. V S V S V S bahaneler çok yani. Kusura bakmayın, hepinizden özür dilerim video gelmediği için şimdiden. Bir dört gün boyunca sizi boş bıraktım. Şimdi inventory'yi göstermek isteyeyim dedim size. Ne de olsa şey yapamıyoruz. Ee, oyuna giremiyoruz. D C yiyoruz sürekli. Inventory'imde hemen şöyle silah yetenekten meleğe gelelim. Buradan başlayalım. Botlarım var. Bat var. Zinkatana var. Bloody Spy var. Bloody Spy var. Şu Bloody olması lazım. Tam emin değilim. Hangisi olabilir? Bir, ikisinden biri olabilir. Birinde beş level T D, birinde üç level random vardı. Ee, enchlerin hepsini up'la bastım. Ee, A P buyurun şöyle var. Daha önceden de beş K harcadım. Bu up'a da büyük bir ihtimal ench basacağım. Ee, beş level T'de üç level şey vardı. Ve yan, e, yanlışlıkla demeyeyim de bilerek bastım. Hani defense piercing gelmesini istedim. Bir levelde olsa. Gelmedi, resetlendi onun yerine. Amına koyayım senin. Drop atacağım sana, drop. Az kaldı. Ee, burada Taser'ım var. beş level rastgele saldırı gücü, beş level T D var. İşte Battle Royale, Kaptan, C H, sa-, nesne saldırı gücü, savunma delmesi falan var. Mac üçüm var, Mac üçü kullanmıyorum. Kullanmadığım için de ench basmadım. Bir de salak gibi yüzde yüz açtım. Her neyse, malım galiba. İşte burada penle, penle olanlar var. Burada C S M var. En sevdiğim kısım. beş level saldırı gücü T D, beş level rastgele saldırı gücü. Yine aynı şekilde Taser'da olduğu gibi. Bunlar yakın bir zaman içinde, yani yaklaşık iki üç hafta öncesine kadar, e, bir leveldi. Çoğu bir levelde. üç level T D'si vardı. iki levelde rastgele saldırı gücü vardı bunun. E, kırk sekiz saatliğine yüzde yüz ve enchant silme olayları şey olduğu için, e, indirime girdiği için alıp basmıştım. Burada yine aynı şekilde G U I var. Boş. Taichi Twin Arton var. Bu şeyden gelmişti galiba. Aşamalı Rocky aşamalı etkinliğinden. Gate Breaker'ımız var. Boş bunlar kullanmadığım için. Burada yine aynı şekilde benim, ee, şeyim var. Benim hepsini beş level mi getirmişim lan ben? Vay amına koyayım. Şaka maka benim bile haberim yok. <laughs> beş tane rastgele saldırı gücü, beş tane saldırı gücü, T, saldırı gücü T D, evet. E, Deathmatch, Chaser falan filan. E, o bu şu öyle. Lucifer'ımda bir bok yok galiba yine. Aynen, bir bok yok. Knight'ım var yine. Knight. Knight değil galiba. Knight sanırsam. Knight var. Exxon var. Training Spy. Tüfek. Niye Türkçe oynuyorsam ben de bilmiyorum, her neyse. Tüfek kısmına geldik. D A kırk bir var. Ench yok. Kullanmadığımdan öyle boş boş duruyor. Arkada müzik durdu. Azıcık kastı internet. Çaktırma.
Burada Silver Homing Rifle var. Pen kapsülüyle satıldığı zaman aldım galiba çoğunu bunların. Aynen. Yine burada Submachine Gun var. Beyaz. Siyah. Smash Rifle'ım var. Bir level T D üç level rastgele saldırı gücü var. Onu çıkarmaya çalışırken oluşan artı on iki yüz altmış dört günlük. Semi Rifle'ım var. Çıkmamış. Hala. Piranha var. Bir level saldırı gücü. yedi yüz seksen dört gün. Baba helal. yedi yüz seksen dört günlük Submachine Gun'ım var yine. Tabancalar kısmında iki yüz dokuz Revo. dört saat. üç saat. Yine penle alınan Burst Shotgun. Yine Puppy Revolver. Burst Shotgun M K iki iki beş de ve rastgele saldırı gücü. Buna basmadım. Buna penle basmıştım galiba. Hatırlamıyorum, emin değilim. Buna bastığıma bile emin değildim. Penle basmış olmam lazım. Buna up harcamadım çünkü. De bunu ben niye tutuyorsun? Tutuyorum ki. Sök amına koyayım. Oba yirmi beş geldi. Kötü. <laughs> Burada heavy machine gun var. Yine penle alınan Shockwave gun'ım var. Deneme amaçlı almışım büyük ihtimal bunları. Sniper'ım var. Sniper. üç yüz altmış no scope falan. Burada yine penle alınan Sentry Gun'ım var. Fırlatmada Skull Bomber'ım var. Ee, M K iki iki Rescue Gun var. M K iki M K iki ne lan? M K iki iki diyorum bir de ya. M K iki Rescue Gun var. Yetenek kısmında Surf Anchor var. Surf, Surfing Board. S P, Detect, Bind, Shield, Ice Block var. H P Master'ım var. Golden Metallic'im var. Surf Anchor'ım var. Artı on beşim var. Silah ve yetenek kısmı bu kadar. Kapsül ve set kısmında toplam kostümleri göstereyim. Bunları yüzde yüz açmayı planlıyorum. Şurada yirmi dört tane unique var. Açacağım. En son yirmi dokuz tane açmıştım. dört beş K up çektim yine bu sefer. bir buçuk K up'ı loot well denen bir sistem var canım. on iki on iki yirmi dört tane unique buster geldi dün gece. Bakalım, açmayacağım. Bu event var. Bir saat oynama. O eventi yaptıktan sonra açacağım. Kısmet ederse bir şeyler çıkacak inşallah. yüzde yüz çıkarsa buradan şu üç setten birini açmayı planlıyorum. Hani bir öneriniz varsa da yine yoruma yazabilirsiniz. Şu seti aç diye. Ama benim kararım Skull Frankenstein ya. Underway ile güzel gidiyor. Öyle. Ondan sonra melee kısmında bir şey yok. Tüfekte bunlar var. Bunlar şeyden iki haptan gelenler. Ve benzerinde işte yirmi dört unique Esper. Normal silah kutusu, normal rastgele Esper chip. Evciller pen. Esper chip şeyleri var. Set eşyalarında Shinsengumi on bir gün. Underway bir gün. Angel Boy, e, üç tane var. İşte böyle söylememe gerek yok. Bunları görebiliyorsunuz.
İşte Net Shaman seti bayağı açmışım ben. altmış tane açmışım şaka maka. Güzelmiş. Ve kullanmıyorum, o da iyi. Blue Ocean setim var burada. Başka silah yetenek kapsül seti geçtik. Kostümlere geldik. Elegant Toto var burada. Aşamalı etkinliğinden aldığım. Aşamalı hangi aşamalı aldım? Herhangi bir dair fikrim yok. beş level yakında üç, iki level nişancı silahı, bir sabit silah savunması var. Burada yine aşamalıdan aldığım beş tane şans kutusu deniyor galiba, yine Wolf Team'de olduğu gibi. Mystery Box diyeyim ben İngilizce olarak. Ee, oradan aşamalı almıştım. dört tane pen, bir tane de bu çıkmıştı. Gayet güzel duruyor bence, hoş. Çoğu kişide olmayan bir şey. Spin var burada taktığım. Punky Hawk. Bunlarda bir şey yok. seksende gelen set. Burada pen. Tyrant Spender'dan alınan yine. Bu seti size söyleyeyim ne set olduğunu. Ee, ben de bug'da bu. Set çıktığından beri bug'da. Bloody. Bloody seti, evet. Set çıktığı gün ilk hiçbir şey yoktu. Ertesi gün bilgisayarı açıp kapadığımda böyle bir hal aldı. Bilmiyorum, her salı yine patch atmasına rağmen hala böyle duruyor. Oyunu silip yüklemem gerekiyor. Ona da üşeniyorum kullanmadığım için set zaten. Gerek de duymuyorum. Set işte böyle. Strongbat Rapid var burada. Normal aynı statlar, söylemem gerek yok. Mask of Death Imperator Event'ten çıkardığım set. Backstreet setim var. Burada üç level hareket hızı, üç level sersemletme zamanı azalması, iki duvar atlaması. İşte öyle. Türkçe bilerek yaptım, siz anlayabilirsiniz diye. Normalde Almanca kullanıyorum. Neden diyorsanız ee, dil geliştirmek istiyorum, bilmiyorum, hani az da olsa bir şeyler öğrenebiliyorsunuz oradan. Burada üç level rastgele kritik oranı var. Backstreet setim. Yine aynı şekilde yine seksen setim var. Niye sorarsanız iki kere verildi bana. Bazı arkadaşlara da iki kere verildi. Eastern Demon setim var burada. yüzde yüz açmıştım ve yine kullanmıyorum. Ne boka harcamışım. Oto boka harcamışım yüzde yüzleri. Hop kastı. Deflonke Rebellious setim var burada. Burada iki level T D'si var. Bunda bir şey bile yok. Burada şey basılı, Esper basılı. Shark Slayer yine aynı, yine aynı şekilde event'ten çıkardığım bir şey. Benim bilgisayarım kasmaya başlıyor. What the fuck? Lanet oyun, kasma. üç level T D. Net Shaman setim burada. altmış taneden çıkmış yani. Western Boy bu bir buçuk K P alınıyordu sanırsam. Veya bir K'ya mı ne? İnternet sitesinden alınıyordu. Direkt geliyordu. Oradan almıştım. Six pack'im var burada.
beş level touchdown. üç level arcade, bir level chaser, bir battle, iki savunma captain. O bu şu işte öyle. Six pack'te yine beş level yakın dövüş, gun savunması, heavy gun savunması, iki sabit silah savunması, bir seviye saldırı gücü on H P'nin altındayken. Bunu da Twitch T V eventinde almıştım. Sanırsam öyle hatırlıyorum. Aynen, bir kod girmiştim, gelmişti direkt. Burada Guardian Protector ayakkabısı var. E, Scorpio Pet, Idol, Underway setim. Underway sette dur bakayım üstünde elden bir şey var mı? üç level rastgele kırk ikine. Ayakkabıda üç level hareket hızı. dört level sa-, e, uçurma azalması falan feşmekan. Feşmekan. beş level savunma taştan var burada. Underway'de de beş level yakında üç savunması var. Space Rabbit'im var. Kombi eldiven ayakkabısı. Bu da zamanda çıkardığım dandirik bir set. Bandanam var. Mint Candy Glass'ım var. O kadar. Toplamda burada eşyaları da söyledik. Şimdi Esper çiplere gelelim. Bak yine event token bile bug'da bende. Sikeceğim ben böyle oyunu. Ne yaptıysam onu, o kadar çok tool ile uğraşmışım ki bunları bile bug'a sokmuşum. Düşünün yani. O kadar çok tool ile uğraşıyorum. Her neyse. Burada işte yirmi dokuz tane açtırmıştım demiştim unique. Onlardan yirmi dokuz günlük çarpı iki çıktı. Sağ olsun amına kodumun ayrıyası. Selamlar. Ee, burada işte benim esperlerim var. Event token'im var daha doğrusu. Arkadaşıma veriyorum. Arkadaşım geçip açıyor. Bug'da. Neden diye sorarsanız hiçbir bilgim yok cidden. Tool'la uğraştığımdan sanırsam. <laughs> Burada yirmi bir tane bu Santa F on beş şeyinden var, iki up'la alınan. Bunu yirmi üç yaptığınızda üç tane peti F P olarak direkt bana verecek. O-, onun için son on günü falan kaldı. iki tane daha aldığımda bitecek benimki. Zaten up'ım var, o yüzden problem değil. Esperler var ve yan tarafta Facebook'tan mesaj geliyor. Esperler. Belt Rapid Piece on sekiz tane, Summer Token çok eskiden kalma dokuz, G ikiden kırk yedi tane, G beşten kırk dört tane. Başka G üçten kırk dokuz tane, G dörtten yirmi dört tane, G birden doksan iki tane var. Arkadaşlar şimdilik inventörüm böyle. Herhangi bir gelişme olduğunda fazladan iki üç set ekledim mi size bildiririm ben bunları. Yani şimdilik pek, pek bir şeyim yok. Sadece enchant açısından biraz sağlamlaştırmaya çalışıyorum şu, şu anki A P'lerimde. Bir de set çıkarmak istiyorum. Bakalım hayırlısıyla bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Videolar şu D C'ler bittikten sonra gelmeye çalışacak veya V bir atacağım, bilmiyorum. Hiç emin değilim. Onu biraz düşünmem gerekiyor arkadaşlar. Ee, o yüzden yine kusura bakmayın, hepinizden özür diliyorum. Ee, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.